Merhaba arkadaşlar, Pınar Hoca Biyoloji'ye hoş geldiniz. Bugün D M'lerden ve maillerden aldığım verilere göre bir onuncu sınıf hem yazılıya hazırlık bir dersi çekmek hem de T Y T'den bir konuyu hazırlamak üzere karşınıza çıktım. Bu konumuz hücre bölünmeleri. Aslında konuyu elimden geldiği kadar e, çabuk olsun diye e, yazarak, çünkü yazarak zaman kaybediyorum ve uzuyor. Sizin de sıkılmanızı istemiyorum. Bu nedenle arkadaşlar bu, bu yöntemle öğretmeye çalışacağım. Burada düşünceleri, önemli ayrıntıları vereceğim. Sorularda neler çıkar, nelere dikkat etmeniz gerekiyor bunları bildireceğim. Böylece yine taktikler ve tüyolar vererek kolay soru çözümü yöntemlerini öğreteceğim. E, bu arada arkadaşlar lütfen e, özellikle videoları beğenmeniz benim açımdan önemli. Yorum yazmanız önemli. Çünkü inanın bunlar sayesinde çok motive oluyorum. Ve böylece daha çok video çekip hazırlama isteğiyle beraber sizin için faydalı olabilecek tüm bilgileri bir araya getirebilirim. E, bu da benim sizden dileğim. Lütfen videolarımı beğenin, kanalıma abone olun, arkadaşlarınıza önerin ki e, ben de motivasyonumu tam anlamıyla sağlayıp size e, yirmi sekiz yıllık öğretmenlik hayatımda gereken bütün bilgileri aktarmış olayım. Evet arkadaşlar, hücre bölünmeleri konumuz e, ve önce dokuzuncu sınıfta hücre konusuyla ilgili bir detay vereceğim. Burada hücre teorisini bilmek gerekiyor. Aslında hücre teorisi yine sağ tarafta göreceğiniz linklerde dokuzuncu sınıfın hücre bölümünü tıklarsanız orada izleyeceksiniz. Hücre teorisi dört kısımda, dört ana maddeden oluşur. Bu maddelerden bizim için bölünmelerle ilgili olanı şöyle yazar. Der ki, hücre teorisine göre hücreler daha önce var olan hücrelerin bölünmesi sonucu oluşur. Bakın dört tane hücre teorisinde madde var. Bunlardan bir tanesi hücrelerin bölünmesiyle ilgili, oluşmasıyla ilgili ve diyor ki hücre teorisine göre hücreler kendisinden önce bölünen bir hücre tarafından oluşturulur. Ve ardından hücre bölünmesini tek hücreli ve çok hücreli canlılar yaparlar mı Pınar Hocam? Evet yaparlar canım. Tek hücreli canlılarda gerçekleşen hücre bölünmesi, çünkü tek bir hücre düşünün, bir amip düşünün şöyle, tek bir hücre. Bölünmeyi geçirdikten sonra ne oluyor arkadaşlar? İki yeni küçük amipe dönüşüyor. O zaman ne diyoruz? Tek hücreli canlılarda hücre bölünmesi canlının üremesini sağlar. Çünkü sayıcı artışla sonuçlanır. Bu nedenle tek hücreli bölünme, canlılarda bölünme üremeye neden olur diyeceksiniz. Tek hücreli canlılarda hücre bölünmeleri sonucunda büyüme, gelişme ve yenilenme sağlanır. Burayı hemen düzeltiyorum. Yazarken dikkat etmemişim. Çok hücreli canlılarda ise hücre bölünmeleri büyüme, gelişme, dokuların yenilenmesi şeklinde sonuçlanır.
Yine döllenmiş yumurta hücresi olan zigot ne yapıyor arkadaşlar? Hücre bölünmeleriyle bir birey oluşturuyor. Şimdi sizinle kafanızda lütfen ben fotoğrafik hafıza denen hafızaya çok güvenirim. Çünkü ben bunu zamanla geliştirmeyi öğrendim. Yine eğitim koçluğu yaptığım öğrencilerde bunu da sık sık çalışıyoruz. Lütfen sayfaya bakıp arkasından duvarda tekrarlama tekniğiyle gözünüzün önüne bir güzel kazıyın diyorum. Siz beni görmüyorsunuz ama şu anda ben de karşımdaki duvara bakıyorum. Ve diyorum ki hücre bölünmesi niçin? Hücre bölünmesini kimler yapar gibi bir soru karşıma geldiğinde nasıl düşüneceğim? Hücre teorisi neydi canlar? Bir hücre kendisinden önce bölünen bir hücre tarafından oluşturulur. Bu bilgi cepte. Şimdi tek hücreli canlılar hücre bölünmesiyle ne yapıyorlar? Hemen bir amip hatırlıyorum. Pınar Hoca ok çıkarmıştı. İki küçük amip yapmıştı. O zaman tek hücreli canlılar hücre bölünmesiyle çoğalırlar öğretmenim. Doğrudur, harika. Bu bilgi de cepte. Peki insan gibi çok hücreli canlılar hücre bölünmesiyle ne yaparlar? Hücre bölünmesiyle arkadaşlar biz büyüyebiliriz. Boyumuz uzar. Bebekkenki el büyüklüğümüzde şimdi elli yaşındaki Pınar Hoca'nın el büyüklüğü farklıdır. Elbette ki büyümüştür. Daha sonra mitoz durağanlaşıyor ve daha sonra yaralar iyileşiyor, kesikler iyileşiyor. Gelişme tamamlanıyor ve arkasından sadece dokuların yenilenmesi sağlanıyor yetişkin bireylerde. Yine zigotta da hücre bölünmesi sayesinde yeni bir birey oluşturulur öğretmenim demeniz gerekiyor. Peki bir hücre durup dururken bölünür mü? Yani hadi bugün canım sıkıldı bölünür mü der Pınar Hocam? Elbette böyle bir şey yok. Bir hücrenin bölünme nedenlerini de gördüğünüz üzere hazır bir şekilde yazdım. Arkadaşlar genellikle hayvansal hücrelerde e, şekil küreye benzetilir. Ve hücre büyüdükçe, yani kürenin yarıçapı büyüdükçe yüzey alanı bölü hacim oranı küçülmektedir. Yani bu küreyle ilgili bir yarıçapın büyüme ifadesi. Yüzey alanı bölü hacim oranı küçülmektedir. Burada yüzey alanından bahsedilen şey ne? Hücre zarı. Hacimden bahsedilen şey ne arkadaşlar? Sitoplazma. Bakın bunu da şöyle anlatıyorum. Hücre büyümesi ne demek biliyor musunuz? Protein sentezinin maksimum olduğu, solunumun maksimum olduğu, hücrede artık maddelerin hücre zarından dışarı atıldığı, gerekli maddelerin hücre içine alındığı evrelerde biz hücre büyür diyoruz. Hücre büyüme yapar, metabolik olayları yapar, yaşamsal olaylarını gerçekleştirir diyoruz. Peki hücre büyüdükçe ne olacak arkadaşlar? Yapım reaksiyonları arttıkça özellikle, özellikle hücrede sitoplazmada bir ağırlık artışı, bir hacimsel artış meydana gelecek. Peki hücre ne yapacak? Yer çekimine yenik düşerek, çünkü her hücre karada değil ki suda yaşayan tek hücreli bir canlıyı düşünün, oksijenli solunum yapıyor. Eğer büyürse bulunduğu zon tabakasından daha altta bir zon tabakasına düşerse ne yapar arkadaşlar? Oksijen olmadığı için yaşamı sonlanır. Bir kere yüzeyi genişletmek için ne yapıyoruz arkadaşlar?
E, birim alana uygulanan basıncı azaltmalıyız. O halde zarı esnetiyoruz. Yani ağırlaşan hücre batmamak için zarını büyütüyor. Zar geriliyor, geriliyor. Bu nedenle arkadaşlar hücre zarı ile sitoplazma yani yüzey alanı ile hacim arasındaki oran küçüktür bir oluyor. Zar, hatırlayın hücre zarı dokuzuncu sınıfta belli bir noktaya kadar esneyebilir. Sonsuza kadar esneyemez. Peki bu durumda R kare dediğim şey hücre zarıysa esnedi, esnedi, esnedi bir sınır noktasına geliyor. Ama hücre büyüdükçe hacmi artıyor. Bu durumda R kare bölü R küp yani sitoplazma, zarın yüzeyinin sitoplazma oranı küçüktür bir oluyor. Yani bu durumda yırtılmamak için ne yapmak zorunda arkadaşlar? Hücreye bölünme emri verilmek zorunda. Şimdi hemen burayı toparlıyorum. Hücre bölünmesinin temel nedeni neymiş? Hücre zarı ile sitoplazma arasındaki oran hücrede yaklaşık bire denk tutulmaya çalışılır ki dengeli büyüyen bir hücrede işlev budur. Ama öyle bir noktaya gelir ki artık hücre zarı esneyemez ve hacim arttıkça hücre zarı ile hacim arasındaki oran R kare bölü R küp dediğimiz oran küçüktür bir olur. Matematikte bu rasyonel ifadenin küçüktür bir çıkması için neyin büyük olması gerekiyor arkadaşlar? Paydanın büyük olması gerekiyor. Payda neymiş? Hacim. Hacim neymiş? Sitoplazma. Yani sitoplazma artıyor. Sitoplazma arttıkça ne olacak? Zar esneyebildiği kadar esneyecek ama bir esneme sınırı var. Balonu sonsuza kadar şişiremezsiniz. Onun da esneme sınırı var. Bunun gibi düşünün. Biraz daha fazla şişirseniz balon ne yapar? Patlar. Bir patlama noktası olur. İç basınç dış basınçtan fazla olduğunda patlıyor. İşte hücre zarı da yırtılacağını anlayınca çekirdek hemen emir veriyor. Hücreye diyor ki bölün. Birinci nedenimiz bu arkadaşlar. İkinci olaraksa hücre büyüdükçe yani sitoplazma arttıkça bu sefer sitoplazma bölü çekirdek, yani çekirdek hücreyi ne yapamıyor arkadaşlar? Yönetemiyor. Şimdi sitoplazma bölü çekirdek oranı artar dediğimizde bu durumda şöyle bir şey olacak. Sitoplazma bölü çekirdek oranı artar ne demek? Büyüktür bir demek. Büyüktür bir çıkması için bu matematiksel ifadede sitoplazmanın yani payın büyük olması gerekiyor. Zaten sitoplazma çok artmış, hücre zarı çok gerilmiş. Çekirdek bakıyor ki bu metabolik faaliyetleri yeterince kontrol edemiyor, denetleyemiyor. Bu durumda bölünme emrini veriyor arkadaşlar. Üçüncü olarak da arkadaşlar hücre zarında metabolik olaylar devam ettiğinde, yani hücre yaşamaya devam ettiğinde dışarıdan madde almak zorunda, artıkları dışarıya atmak zorunda ki hemostasi dediğimiz kararlı iç dengede yaşayabilsin. İşte hücre zarı gerilince bu olaylar aksıyor. Bu durumda hücre zarın yeterince işlev yapamamasından dolayı çekirdek bunu fark edince bölünme emrini veriyor diyoruz.
Peki hücrelerde çekirdek bölünme emrini veriyor ve yönetir şeklinde bir ifade kullanılıyor. Bu durumla ilgili bir deney yapılmış. Genellikle sitoplazma ve hücre zarı ile sitoplazma arasındaki küçüktür bir durumunu anlatmak için de bir amip deneyi yapıyor. Bu amip deneyinde bir kontrol grubu, bir de deney grubu var. Kontrol grubu deney grubuyla karşılaştırmak için yapılır. Bunları dokuzuncu sınıfta yine bilim insanının izlediği yol basamaklarında anlatıyorum. Yeniden e, videolara oradan ulaşabilir e, ve bunları izleyebilirsiniz. Şimdi kontrol grubunda bakın küçük bir amip büyümüş. Büyüyünce hücre zarı gördüğünüz gibi oldukça gerilmiş. Yani burada R kare bölü R küp küçüktür bir olmuş arkadaşlar. Ve daha sonra hücreye bölünme emri verilmiş ve sonuçta gördüğünüz gibi iki tane yavru oluşmuş. Tamam, bölünme emri verildikten sonra ya da belli bir büyüklüğe ulaştıktan sonra hücre bölünür. Deney grubunda şöyle bir deney yapıyorlar arkadaşlar. Amip büyüyor. Yalnız büyüdüğünde yani R kare bölü R küp küçüktür bir oluyor ve henüz emir verilmemişse. Bakın bu cümle çok önemli. Henüz emir verilmemiş. Bu durumda bir parçası kesiliyor. E, amip kesilen parçayı tamir ediyor. Tabii çekirdeği olmayan kısım ölür arkadaşlar. Çünkü çekirdeksiz hücre yönetemez. E, çekirdeği olan kısım ise kendisini tamir eder ve sonuçta yaşar. Ama sonuç olarak hücre yüzeyle e, hacim arasındaki oran küçüktür bir olduğu için bölünmez. Ama ama bölünme emri olsaydı, ama bölünme emri verilseydi, kesilse bile arkadaşlar, amipin gördüğünüz gibi sitoplazmanın bir kısmı kesilse bile hücre bölünür. Yani bölünmekten kaçamaz. Emir bir kere verilir. Evet, demek ki burada da hemen ayaküstü bir toplayalım canlar. Ee, hocam hücre neden bölünür? Hücre zarı ile sitoplazma arasındaki oran küçüktür bir olduğunda zar çok gergin hale gelir, yırtılacak bir doku noktada çekirdek der ki hücreye bölün der. Sitoplazma bölü çekirdek büyüktür bir oranı çıktığında çekirdek hücreyi yönetemez. Çünkü sitoplazma çok büyümüştür, zar çok gerilmiştir. Metabolik e, aktiviteleri denetleyemeyeceğini anlayan çekirdek hücreye bölünme emrini verir. Artı hücre zarı çok gerginleştiği için arkadaşlar şöyle söyleyeyim, hücre zarı çok gerildiği için yırtılacağını anlıyoruz bir kere. Zar çok gerildiği için o esneklik ve akıcı mozaiklik özellikleri e, tam anlamıyla çalışmıyor. Bu durumda gerekli madde alınamıyor, artıklar dışarı atılamıyor yeterince. Hücre zarı gerilince bu olaylar aksadığından dolayı hücre bölünme emrini verir. Kim tarafından verilir bunlar derseniz çekirdek tarafından verilir ve çekirdek belli bir büyüklüğe erişmiş hücrenin bölünmesini de denetler.
Peki hücre döngüsü diye bir kavram karşımıza çıkıyor. Evet arkadaşlar, hücre döngü, döngü bir çarktır. Yani bir devri daimdir. Başlar ve biter. Bir başı ve bir sonu vardır. Hücrenin de bir, tabii ki bir başı ve sonu var. Bunu anlatmaya çalışacağım şimdi sizlere. Hücre döngüsü ne demek? Bir hücrenin yaşam süresince e, sürecine hücre döngüsü denir. Ya da bölünmeyle oluşan hücre yeniden bölünene kadar geçirdiği zamana hücre döngüsü denir. Evet arkadaşlar, biraz önceki teoride ne dedik? Hücre dedik. Hemen şu kalemleri çıkartayım. Hücre dedik, bir hücrenin bölünmesiyle oluşur. Sonra bir yaşam grafiği, bir yaşam zaman grafiği çizer. Sonra bölünerek iki yeni hücre oluşur ve artık ortadan kaybolur bizim eski hücremiz. İşte bu hücrenin geçirdiği sürece biz yaşam döngüsü ya da hücre döngüsü ya da hücre siklusu Latince olarak diyoruz. Peki döngünün anlaşılabilir olması için, yani ben size hücrenin döngüsel olarak yaşamını anlatabilmem için bazı kavramların, e, biyolojik kavramların anlatılması gerekiyor. Ama şöyle anlatmak istiyorum burada, hemen kitapçığın kenarında. İşte bu hücremiz oluştu. Kendisinden önce bölünen bir hücreyle oluştu. Bir yaşam döngüsü olacak ve yeniden bölünecek. İşte arkadaşlar şu A noktasından B noktasına kadar geçen zamana, geçen sürece biz hücre döngüsü ismini veriyoruz. Ya da hücrenin yaşam süreci ismini veriyoruz. Çünkü artık ikiye bölünerek kendisi ortadan kalkacak ve iki yeni yavru hücre olarak e, parçaları devam edecek hayata. Genom bir hücrede bulunan D N A'ların tamamına denir. Aslında genom genetik madde demek canlar. Peki prokaryot hücre neydi? Ribozomdan başka organeli olmayan, D N A'sı çıplak yani çekirdek zarı olmayan hücrelere prokaryot hücre denir diye bir dokuzuncu sınıf bilginiz var. İşte prokaryotlarda o halde genom nerede bulunur? Sitoplazmadaki D N A'lar. Ama bakterilerde hatırlayın ki her bakteride yoktu, bazı bakteride küçük D N A parçaları vardı. dokuzuncu sınıf bilgimiz, canlıların sınıflandırılması konumuz. İşte buradaki plazmitlerde ve sitoplazmadaki yönetici D N A'nın toplamına da genom adı verilir. Ökaryotlarda nerede genetik madde yani D N A var? Elbette ki çekirdeklerde var. Hatta e, D N A'nın histon proteinli haline kromozom deniyor. Bu yüzden kromozomlarda var. Mitokondrinin matriksinde kendine ait D N A var. Kloroplastın stromasında kendine ait D N A var. İşte ökaryot bir hücrede mitokondri, çekirdek ve kloroplasttaki bu D N A'ların toplamına genom ismi verilir.
Bu arada bir bilgi. E, genellikle yaprak hücresinde fotosentez var, doğal olarak kloroplast var diye düşünüyorsunuz. Çok doğru bir düşünce. Ama arkadaşlar yaprak hücresinde hem kloroplast hem mitokondri bulunur. Kök hücresinde ise bitkinin kloroplastı olmaz çünkü ışık yok ama mitokondri orada bulunur. Bu iki hücreyi şöyle karşılaştırdım. Çünkü bugün D M sorularına baktığımda bununla ilgili birçok soru göndermiştiniz. Bu yüzden bunun da cevabını vermek istedim. Bu arada hatırlatayım. Instagram hesabımdan bana göndereceğiniz soruları zevkle cevaplandırıyorum. Hiç çekinmeden Instagram sayfama D M'de bana soru gönderebilirsiniz canlar. Arkadaşlar yine dokuzuncu sınıf. Bakın hep dokuzuncu sınıf, dokuzuncu sınıf diyorum. Çünkü T Y T konusu aynı zamanda bu anlattım. Önce dokuzu öğrenmeniz lazım. Daha sonra da onu. Yani normalde işlemler hep birbirinin aslında bağımsızı konular gibi gelse de e, normalde yorum yapabilmek için dokuzu bilmem gerekiyor. dokuzda adenin, guanin, sitozin, timin, urasil almıyorum. Çünkü D N A'da urasil bazı yok gibi bazlar bir araya gelerek nükleotitleri, nükleotitler bir araya gelerek ki üç nükleotitten bir kod oluşuyor, kodları. Kodlar bir araya gelerek yaklaşık bin beş yüz tane nükleotitten bir gen. Genler bir araya gelerek D N A'ları, D N A'lar bir araya gelerek incelip uzanmış iplik hallerine kromatin iplik diyoruz. Kromatin iplik artı histon proteini ise kromozom diyoruz. Bu arada bana bir soru gelmişti. D N A'da protein var mı? Arkadaşlar sadece gördüğünüz gibi kromozomun yapısında histon proteini var. D N A'nın kendi yapısında ya da bu kromozoma kadar olan yerde şurayı mavi kutu için alalım, yıldız koyalım. Burada herhangi bir protein detayı yok. Peki gen nedir? D N A'da belli özelliği ya da bir özelliğin ortaya çıkmasını sağlayan nükleotit dizilişlerine biz gen diyoruz. Genin belirlediği özelliğe de karakter diyoruz. Mesela arkadaşlar büyük A geni uzun boyluluk karakteri olsun. Uzun boy karakteri. Yani büyük A geni uzun boy karakteri. Küçük A geni de çekinik olan sekizinci sınıftan hatırlayacaksınız. Kısa boy karakteri olsun. Bakın genler neyi ortaya çıkarıyormuş? Karakterleri ortaya çıkarıyormuş. Yani bunlar tabii sembolik ifadeler. Alfabemizdeki iki harfler yola çıktık. Harfler her zaman büyük A uzun boy mudur? Hayır, böyle bir şey yok. Ee, ya da küçük A kısa boy mudur? Ben şu anda örnek olsun diye yazdım. D N A'da belli bir özelliğin ortaya çıkmasını sağlayan nükleotit topluluğuna gen, yaklaşık bir gen bin beş yüz nükleotitten oluşur. Genin belirlediği özelliklere de gördüğünüz gibi karakter denir. Mesela büyük A geni bin beş yüz nükleotitten oluşmuş, uzun boy karakteri olabilir. Küçük A geni de yaklaşık bin beş yüz nükleotitten oluşmuş, kısa boy karakteri olabilir arkadaşlar.
Evet, şimdi homolog kromozom kavramı var. Aslında hücre bölünmeleri, yani mitoz ve mayoz bölünmeyi anlatırken bunlar hep karşınıza çıkacaklar. Homolog kromozom şu demek: biri anneden, diğeri babadan gelen, şekil ve büyüklükleri birbirine benzer olan ve karşılıklı bölgelerinde aynı karakteri taşıyan kromozomlara homolog kromozom denir. Bakın, artı dişinin sembolü, ok biliyorsunuz erkeğin sembolü. Bu anneden gelmiş bir kromozom. Bu da babadan gelmiş bir kromozom. Peki bakalım, şekilleri benziyor. Evet, ne diyor? Şekil ve büyüklük. İşte yaklaşık büyüklükleri de çizebildiğim kadar benziyor. Ve karşılıklı bölgelerine bakın. Şu bölgelerden bahsediyorum. Şuralardan. Büyük A geninin karşısında küçük A geni var. Büyük A hangi karakteri? Boy karakterini simgeliyor. Boy, boy. Küçük R'nin karşısında büyük R var. Saç, saç. Aynı karakter. Büyük B esmer ten, küçük B buğday ten. Ten, ten, ten rengi. M, M'ye bakalım. Göz rengi, göz rengi. Yani gözün niteliği önemli değil. Ya da yeşil mi mavi mi oldu. Önemli olan aynı karakterlerin karşılıklı lokustlara, yerlere yerleşmiş olması. Biri anneden, diğeri babadan gelen, şekil ve büyüklük bakımından benzeyen, aynı zamanda karşılıklı noktalarına, bu noktalara lokus deniyor, aynı karakteri taşıyan kromozomlara homolog kromozomlar denir. Bu kromozomlar hücre bölünmesinden önce eşlenirler. Yani büyük A, küçük R, küçük B ve büyük M karakterini taşıyan kromozom kendini eşler, iki tane olur. Küçük A, büyük R, büyük M, büyük B, küçük M taşıyan homolog kromozomda kendini eşler, iki tane olur. Şu anda eşlenmiş arkadaşlar, bakın eşlenmeden önce şöyle düşünmenizi istiyorum. Şöyle çok basit çizelim. Şu şekilde eşlenmeden önce gördüğünüz gibi burada büyük A olsun, burada R olsun, burada küçük B olsun, burada M olsun. Bu anneden gelmiş. Bir de karşısında kimden gelmiş bir kromozom var? Babadan gelmiş kromozomumuz olsun. Bu da ne taşıyor işte? Küçük A, büyük R, yukarıdaki örneği ve küçük M. Normalde bunlar aynı şekil ve büyüklükleri aynı, benzer. Taşıdıkları karakterler karşılıklı olarak aynıysa buna homolog kromozom diyoruz. D N A hücre bölünmeden önce S evresi denen bir evrede kendisini eşliyor. Yani mavi karek-, mavi homolog kromozom kendisi gibi iki tane oluyor. Ama onu ayırmak yerine yanına bağlıyor. Bu yüzden diyeceğiz ki D N A iki katına çıkacak ama kromozom sayısı artmayacak. Çünkü aynı şekilde bağlılar birbirlerine diyeceğiz. Yani büyük A, küçük R, küçük B, büyük M diye bağlıyor.
Peki diğeri ne yapıyor? Yine eşliyor arkadaşlar. Görebiliyorsunuz umarım. Küçük A, büyük R, küçük A, büyük R, büyük M, küçük M, büyük M, küçük M diye eşliyor. İşte bunlar da eşlenmiş olan homolog kromozomlar. İşte gördüğünüz bu iki ya da kalemimle göstereyim. Şu anda eşlediler. Yani her ikisi kırmızı değil ama kırmızıya yakın olarak eşlemiş olsun. Şu gördüğünüz her bir yapıya bu çifte kromozom deniyor canlar. Şu iki taneye kromozom deniyor. Normalde eşlendi. Eşlenmeden önceki de ismi kromozomdu. Ama bunlar iki katına çıktığı halde parmaklarıma bakın, sentromer bölgesinden kinetokor proteinleriyle birbirlerine bağlandılar. Bir düğüm atıldılar. Doğal olarak şu yine kromozom olarak adlandırılıyor. Ama eşlenmiş hali. O halde şu yapı kromozom. Bu yapı ne? Kromozom canlar. Peki arkadaşlar, şurada her bir kaleme ise ne deniyor biliyor musunuz? Kardeş kromatit. Yani şu şuna tıpatıp benzediği için bunlara kardeş kromatit ismi veriliyor. Şu anda çizmiş olduğum burada kaç kromozom var? Bunu bir tane kabul ediyorum. Bunu da bir tane kabul ediyorum. İki tane kromozom var öğretmenim. Kaç kromatit var? bir, iki, üç, dört kromatit var. Her kromozom iki kromatitten oluşur diyoruz. Artı teknoloji, yani biyoteknoloji o kadar gelişti ki arkadaşlar, bir hücredeki kromozom görüntülerinin artık fotoğrafları çekilebiliyor ve kromozom haritası çıkartılabiliyor. Buna da karyotip ismi veriliyor. Düzenli olarak büyükten küçüğe doğru sıralanabiliyor kromozomlar. Buna da karyotip ismi veriliyor. Evet arkadaşlar, bundan sonraki konumuz mitoz hücre bölünmesi olacak. Bir dahaki videoda bunu anlatmak üzere yeniden görüşmek istiyorum sizlerle. Lütfen kanalıma abone olun, likelamayı, beğenmeyi unutmayın. Yorum yazın ki ben de kendimi sizin yorumlarınıza göre değiştireyim. Görüşmek üzere.